Suriye haritasına baktığımızda ortada tek bir yönetim göremeyiz. Kuzeyde Kürt nüfusun yoğun olduğu bölgelerde omurgasını Y P G'nin oluşturduğu Suriye Demokratik Güçleri hakim durumda. Merkezde ve batıda Şam yönetimi var. Kuzeybatıda özellikle İdlib çevresinde ise merkezi hükümetten kopuk farklı silahlı grupların etkili olduğu ayrı bir alan bulunuyor. Bundan bir yıl kadar önce Beşar Esad yönetimi devrildiğinde ve Şam el değiştirdiğinde birçok kişi Suriye'de savaşın gerçekten bittiğini düşündü. Ancak Esad'ın gitmesi ülkede tek merkezli bir devletin yeniden kurulduğu anlamına gelmiyordu. Yeni yönetim Ahmet Şara liderliğinde yaptırımların gevşetilmesi ve diplomatik temaslarla ülke yeniden birleşiyor mesajı verdi. Fakat bu hedefin önündeki en büyük engellerden biri başından beri S D G'ydi. Bugün Türkiye'de protestolara kadar uzanan Halep'teki çatışmalar da tam olarak bu bölünmüş yapının sonucu. Son bir haftada Halep'in Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallelerinde sokaklar kapatıldı, askeri kontrol noktaları kuruldu ve on binlerce insan evini terk etti. Bu Halep'te son yılların en kritik gelişmelerinden biri. Üstelik Türkiye bu sürecin ne dışında ne de uzağında. Şimdi gelin Suriye'de neler yaşanıyor adım adım anlamaya çalışalım. Öncesinde tabloyu doğru okuyabilmek için şu soruya net cevap vermek gerekiyor. S D G ne, nereden çıktı ve neden bu kadar merkezi bir sorun haline geldi? Öncelikle kafa karışıklığını giderelim. Y P G ve S D G aynı şeydir ve Türkiye bunu terör örgütü olarak tanır. Y P G, Suriye İç Savaşı sırasında özellikle iki bin on ikiden sonra Kürt nüfusun yoğun olduğu bölgelerde ortaya çıktı. Başlangıçtaki temel amacı bu bölgeleri IŞİD'e ve diğer silahlı gruplara karşı korumaktı. Zamanla Y P G, Amerika'nın IŞİD'le mücadelede sahadaki ana ortağı haline geldi ve zamanla çok ciddi bir askeri kapasite kazandı. Türkiye Y P G'yi hiçbir zaman yerel bir grup olarak görmedi. Y P G, P K K'nın Suriye uzantısıydı. Bu nedenle Türkiye, onların Suriye'nin kuzeyinde birleşik ve kalıcı bir yapı kurmasını engellemek için hatırlarsınız Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı ve Barış Pınarı gibi askeri harekatlar gerçekleştirdi. Türkiye'nin temel yaklaşımı şuydu: sınır boyunca silahlı ve özerk bir Kürt yapısı oluşmamalıydı. Esad sonrası dönemde Şam yönetimi Y P G'ye yönelik yaklaşımını netleştirdi. Bağımsız silahlı yapı kabul edilmeyecekti. Suriye'nin çok uluslu tek bir yönetim altında olması gerekliydi. Bu çerçevede Şam ile S D G arasında iki önemli anlaşma yapıldı. Birincisi Esad'ın son dönemlerinde yapılan ve S D G'nin bazı bölgelerde rejimle koordinasyon içinde hareket etmesini öngören anlaşmalardı. Bu metinler sahada sınırlı kaldı ve kalıcı bir uygulamaya dönüşmedi. İkincisi ve asıl kritik olanı on Mart iki bin yirmi beşte yeni Şam yönetimi ile S D G arasında imzalanan mutabakattı. Bu anlaşma S D G'nin silahlı unsurlarının kademeli olarak Suriye devletine entegre edilmesini ve bazı kontrol noktalarının Şam'a devredilmesini öngörüyordu. Buna karşılık S D G, siyasi temsil, yerel yönetimlerde söz hakkı ve güvenlik garantileri talep ediyordu. Fakat yine sorunlar vardı. Komuta zinciri kimde olacaktı? Ağır silahlar kimin kontrolüne geçecekti? S D G'ye bağlı birlikler tamamen dağıtılacak mı yoksa devlet bünyesinde özel statüyle mi yer alacaktı?
Taraflar masada uzlaşmış gibi görünse de sahada karşılıklı güvensizlik devam etti. Halep'te yaşanan çatışmalar da tam olarak bu tıkanmanın sonucu. Çünkü Halep, Şam açısından sıradan bir şehir değil. Ülkenin en büyük şehirlerinden biri. Yani şayet bir merkezi yönetim, otorite varsa Halep'in tamamı kesinlikle Suriye ordusuna ait olmalı. Bu nedenle mesele sadece birkaç mahallede güvenlik sağlamak falan değil. Aslında baktığınızda şehir S D G'nin kuzeydoğudaki ana kontrol noktalarından coğrafi olarak kopuk bir yerde bulunuyor. Ancak sözünü ettiğimiz iki mahallede yapılan mutabakata uymayıp örgütlü şekilde hareket eden yapılar Şam'a önemli bir alan açıyor. S D G'nin esas güçlü olduğu merkezlere doğrudan girmeden sınırlı ve hedefli bir operasyon yürütme imkanı. Burada atılacak adımların başarısı ileride başka bölgelerde izlenecek politikanın da önünü açacak. Eğer Şam Halep'te geri adım atarsa diğer bölgelerde merkezi otorite kurmasının çok daha zor olacağını biliyor. Bu çerçevede altı Ocak'tan itibaren Şeyh Maksut ve Eşrefiye mahallelerinde Suriye ordusu ve rejime yakın milisler ilerlemeye başladı.
Şu anda Eşrefiye mahallesindeyiz. Bu toprakların sahibi biziz. Terör örgütleri eşek gibi Halep'in dışına çıkacaklar. Daha sonra Suriye'nin tamamından çıkmaya mecburlar. Çünkü bu toprakların sahipli, sahipleri Halep halkı, Suriye halkı, terör örgütlerinin kalıntıları değil.
Bu bölgeler askeri alan ilan edildi. Giriş çıkışlar kontrol altına alındı ve sivillere bölgeyi terk etmeleri söylendi. Sahada S D G ve Y P G unsurlarıyla doğrudan temaslar yaşandı. Çatışmalar kısa sürede sivillerin yaşadığı mahallelere yansıdı ve kitlesel tahliyeler başladı. Bu tablo Halep'teki S D G varlığının sınırlı olmasına rağmen Şam'ın neden sert davrandığını da açıklıyor. Çünkü burada hedeflenen şey askeri bir zaferden çok bu şehirde paralel yapı kalmayacak mesajının verilmesi. Türkiye bu süreçte doğrudan sahada yer almadı. Ancak yaşananlar Ankara'nın uzun süredir dile getirdiği güvenlik hedefleriyle açık biçimde örtüşüyor. Türkiye açısından S D G'nin alan kaybetmesi, bunun hangi aktör tarafından gerçekleştirildiğinden bağımsız olarak bir kazanım anlamına geliyor. Bu nedenle Türkiye'nin refleksi bu kez askeri bir operasyon değil, süreci uzaktan izleyip sonucu okumak oldu. Bu yaklaşımın arka planında Esad sonrası dönemde Türkiye ile Şam arasında oluşan yeni bir denge var. Türkiye bu aşamada S D G'yi doğrudan muhatap almak yerine Suriye'nin toprak bütünlüğü söylemi üzerinden Şam'ı ön plana çıkaran bir çizgi izliyor. Yani S D G'nin tasfiyesinin Türk ordusu eliyle değil, Suriye devleti eliyle gerçekleşmesi Türkiye açısından daha az maliyetli ve daha sürdürülebilir bir senaryo olarak görülüyor. Bunun yanı sıra Amerika da Türkiye'nin o bölgede bulunmasını istemiyor. Hatta Trump ilk döneminde Türkiye'nin gerçekleştirdiği harekatlara karşı eğer çizgiyi aşarlarsa onların ekonomisini mahvedeceğiz şeklinde tehdit etmişti.
If Turkey does anything out of what they should be doing, We will hit them so hard on the economy.
Amerika'nın yeni politikaları biraz daha farklı, ona şimdi geleceğiz. Milli Savunma Bakanlığı'nın operasyonu Suriye ordusu yönetiyor açıklaması bu yeni yaklaşımın çok açık bir ifadesi. S D G açısından bakıldığında ise Halep'te yaşananlar sadece yerel bir geri çekilme riski değil. Eğer S D G Halep'te fiilen geri adım atmak zorunda kalırsa bu durum Şam için emsal oluşturacak. Merkezi hükümet Halep'te oldu diyerek benzer baskıları başka bölgelerde de arttırabilecek. Bu nedenle S D G açısından mesele birkaç mahallenin kaybı değil. Esad sonrası dönemde masada kalıp kalamayacağı meselesi haline gelmiş durumda. A B D ise bu tabloda zor bir denge kurmaya çalışıyor. S D G hala Amerika'nın sahadaki en önemli ortaklarından biri olmaya devam ediyor. Fakat eskisi kadar değil. Özellikle IŞİD'le mücadele hafızası tamamen silinmiş diyemeyiz. Ancak aynı anda A B D Esad sonrası dönemde Şam'da kurulan yeni yönetimle de açık bir ilişki kurmuş durumda. Nitekim A B D'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın şu açıklaması bu çizgiyi net biçimde ortaya koyuyor. Washington, Ahmet El-Şara liderliğindeki Suriye hükümetini destekliyor. Bu açıklama A B D'nin artık Suriye'de önceliği merkezi hükümetle çalışmaya verdiğini gösteriyor. Dikkat çekici olan nokta ise şu: Amerika bu süreçte S D G'ye ya da P K K bağlantılı yapılara yönelik açık ve güçlü bir destek beyanında bulunmaktan özellikle kaçınıyor. Bu belirsizlik sahada da karşılık buldu. A B D'den net bir sahiplenme gelmemesi nedeniyle bölgedeki bazı S D G sempatizanları A B D'ye ait askeri noktalara yönelik saldırılar gerçekleştirdi. Bu durum S D G tabanında A B D bizi gözden çıkarıyor mu sorusunun açıkça sorulmaya başlandığını gösteriyor. Çünkü A B D desteği olmadan S D G bir hiç anlamına geliyor. Tüm bu gelişmeler videonun başında da bahsettiğimiz gibi Türkiye'nin iç siyasetine de yansıyor. Diyarbakır'daki protestolar Suriye'de yaşananların Türkiye sınırları içinde de doğrudan karşılık bulduğunu gösteriyor. Özetle Halep'te yaşananlar tek başına bir güvenlik olayı ya da birkaç mahalleden ibaret küçük bir mesele değil. Esad sonrası Suriye'de merkezi devletin ne kadar alan açabileceği, S D G'nin ne kadar geri çekileceği ve A B D, İsrail, Türkiye gibi aktörlerin bu yeni dengede nasıl pozisyon alacağı ile ilgili daha geniş bir mücadelenin parçası. Bizim için Suriye'nin toprak bütünlüğü çok önemli. İnsanların kendi vatanlarında yaşamasından tutun, komşu devletin huzurlu olması dolaylı olarak bizim de huzurlu olmamız anlamına geliyor. Bu nedenle Suriye'de S D G'den bağımsız olarak hızlıca kurulacak tek merkezi bir yönetim Türkiye açısından çok çok iyi olacaktır. İşte Suriye'de yaşananlar bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.